Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için soslu makarna tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle bir adet orta boy soğanı ince ince doğruyorum. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir soslu makarna tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ardından 2 tane yeşil biberin içerisindeki çekirdekleri alıyorum. Biberleri de aynı şekilde ince ince doğruyorum. Yeşil biberleri doğradıktan sonra bir adet kapya biberi kullandım. Kapya biberi de aynı şekilde çekirdeklerini aldıktan sonra ince ince doğruyorum. Kapya biberleri doğradıktan sonra kabuğu soyulmuş 2 adet domatesi de aynı şekilde ince ince doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Soğanı, yeşil biberi, kapya biberi ve domatesi doğradıktan sonra 2 diş sarımsağı da soğanın üzerine ince ince doğruyorum. Sarımsakları doğradıktan sonra uygun bir tencereyi ocağa alıyorum. Tencerenin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Ardından doğramış olduğum sarımsak ve soğanları da tencerenin içerisine ilave ediyorum. Soğan pembeleşene kadar kavuruyorum. Pembeleştikten sonra yarım yemek kaşığı salçayı içerisine ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Soğan, salça birbirine özleşene kadar güzelce kavurdum. Ardından doğramış olduğum kapya biberi ve yeşil biberi içerisine ilave ediyorum. Aynı şekilde 3-4 dakika boyunca yeşil biberi ve kapya biberi kavurmaya devam ediyorum.
4-5 dakikanın ardından doğramış olduğum domatesleri kavurmuş olan sebzelerimin üzerine ilave ediyorum. Aynı şekilde tekrar güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin ağzını kapatıyorum. Ve birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Muhteşem bir sosuyla enfes bir makarna tarifi oldu. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Ardından baharatını ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı pul biberi ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra yarım paket makarnayı da ilave ediyorum. Ve tekrar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Sosuyla makarna birbirine özleşene kadar birkaç dakika boyunca bu şekilde karıştırıyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tekrar birkaç dakika boyunca kavurdum. Ardından sıcak suyu makarnanın üzerine de geçecek bir şekilde ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Makarnayı güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kısık ateşte yavaş yavaş pişiyor. Ara ara karıştırıyorum. Videolarımı çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Makarnayı ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Kısık ateşte olmasına özen gösterelim.
Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Tekrar kapağını açıp şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra tekrar ağzını kapayıp ve dinlenmeye bırakıyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra tekrar kapağını açıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz muhteşem sosuyla makarna tarifi. Daha sonra servis tabağına alıyorum. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine nane gezdiriyorum. Ben sizlere kıvamını da ne kadar güzel pişmiş olduğunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem pişti. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Ben sizlere şöyle bir de yakından ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir makarna tarifi oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.